Merhabalar sevgili Aslan Burcu dostlarım, hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir sevgili aslanlar. Ben bugün sizin için kahve falı bakacağım. Temmuz ayına niyet aldım. Hazırsanız şöyle fincanınıza odaklanın. Ben de sizin için yorumlamaya başlayacağım arkadaşlar. Neyse haliniz, o çıksın falınız diyorum. Ve fincanımı açıyorum ama fincanımı açmadan önce arkadaşlar şöyle dışında yorumlamak istiyorum. Evet, elinize geçecek bir para var. Parça parça geçebilir bu para. Bekliyorsunuz. İki parça halinde gelebilir, toplu da gelebilir arkadaşlar. Hanenizin içerisine geliyor bu para. Sadece sizinle ilgili bir konu değil, hane içiyle ilgili bir konu. Evet, bakalım neyse haliniz o çıksın falınız dedik sevgili aslanlar. Şöyle siz de fincanınıza bir göz atın isterseniz. Şimdi evet, merak ettiğiniz bir şeyler var. Birini mi merak ediyorsunuz? Böyle görmüyorsunuz bayağıdır, uzun süredir ama çok merak ettiğinizi görüyorum. Ne yapıyor, nasıldır, ne durumdadır diye bayağı merak ediyorsunuz. Bu ara iyi kötü birbirine karışmış sanki. Hani nasıl desem, dost düşman birbirine karışmış arkadaşlar. Hani kim iyi kim kötü hayatınızda böyle karmakarışık hissetmeye başlamışsınız. Netleştiremiyorsunuz bir türlü. Biraz zaman verin bazı şeyler için. Biraz kendinizle baş başa kalmanız lazım. Bir sakin bir süreç geçirmeniz lazım. Sonra zaten anlayacaksınız kim dost, kim düşman, kim yanınızda, kim değil. Hepsini çözeceksiniz, merak etmeyin. Evet, dediğim gibi uzun zamandır görmediğiniz bir insanı merak ediyorsunuz. Ama o da sizi merak ediyor aynı şekilde. Ya birilerine soruyor size, ya ortak tanıdıklarınız var onlara soruyor, ya da uzaktan uzağa sizi gözlemliyor bu insan. Ama diyor ki seni görmeyi çok istiyorum. Siz nasıl merak ediyorsanız, nasıl onu görmek istiyorsanız aynı şekilde o da sizi görmek istiyor. Arkadaşlar, bir şeye çok emek vermişsiniz siz. Ama olmamış. Yaşadınız mı böyle bir şey? İşle ilgili ya da böyle başka bir durumda olabilir ama çok emek verdim diyorsunuz. Emeğimin karşılığını alamadım diyorsunuz. O kadar üzgün görünüyorsunuz ki bununla ilgili. Biraz zaman lazım. Siz bu konuda vazgeçmeyin. Çünkü emeğinizin karşılığını alacaksınız. Sadece birazcık geç alacaksınız. Hemen olmayacak arkadaşlar. Biraz zaman lazım bazı şeyler için. Şimdi Böyle hane içinizde kan bağınız olan bir erkek olabilir ya da yakın çevrenizden bir erkek olabilir. Onun sizinle alakalı böyle konuşmak istediği bir şeyler var. Konuşacak sizinle. Çok şaşıracaksınız duyduklarınıza. Böyle size gerçekten aslında uzak durduğunu düşündüğünüz konularda aslında yakın olduğunu fark edeceksiniz. Aranızda yanlış anlaşılmalar var. Onu düzelteceksiniz. Yanlış anlaşılmalar bu ara çok yaşadığınız bir şey olabilir. Ama tamamen düzelteceksiniz olarak da görünüyor sevgili aslanlar. Evet. Eğer ayrılık yaşadıysanız ama ciddi böyle haksızlığa uğrayıp da bir ayrılık yaşadıysanız, yani size gelmek istiyor diyor aklınızdaki kişi, çok istiyor yanınıza gelmeyi, sizinle tekrar konuşmayı. Ayrılık konusu şöyle söyleyeyim, çok ısrarlar duymaya hazır olun. Yani ayrıldığınız bir kişi ile tekrar bir arada olmak için çok böyle ısrar edildiğini duymaya hazır olun. Çok şaşıracaksınız ama bir o kadar da böyle mutlu da olacaksınız. Ama çoğunuzda ben ne görüyorum biliyor musunuz? Kabul etmeyeceksiniz arkadaşlar. Ayrıldığınız bir insanı kabul etmeyeceksiniz. Madem öyle diyorsunuz, ben bu kadar çileyi çektim, bu kadar sıkıntıyı yaşadım, niye bundan sonra kabul edeyim diyorsunuz. Niye kabul edeyim ki? Yani açıkçası her ne kadar beni affet diyen birisi olsa da hayır, onu istemediğinizi görüyorum. Bir evle ilgili bir konu var kafanızda. Düşünüyorsunuz, düşünüyorsunuz. Evle ilgili arkadaşlar, taşınsam mı, taşınmasam mı? Ya da işte bir evle ilgili almak, satmak herhangi bir konu olabilir. Şöyle ev şeklinde çıktığı için böyle yorumluyorum. Acaba olsun mu, olmasın mı? Kararsızsınız. Aile içerisinde bu konuları istişare yapacaksınız. Yani fikirlerini alacağınız insanlar var. Ondan sonra hareket edeceksiniz. Siz yeni bir şey bekliyorsunuz, hazırlanıyorsunuz. Yani var mı böyle yeni işe başlayacak olan aslan burcu dostlarım var mı? Yani daha çok böyle bir yenilik heyecanı hissettiğinizi görüyorum. Hani bir başlangıç aşamasındasınız şu anda. Nasıl olacak, olacak mı, olmayacak mı, iyi mi olur, kötü mü olur, başarır mıyım, başaramaz mıyım? Bir sürü böyle soru işaretiniz var. Ama çok güçlü başlayıp çok da güçlü devam edeceğiniz durumlar var arkadaşlar. Ben sizi başarılı görüyorum. Yeni bir süreciniz varsa güzel başlayacak, güzel de devam edecek. Evet, şöyle dilekler tutulsun sevgili aslanlar.
Dileğiniz oluyor. Dileğiniz olduktan sonra birine haber veriyorsunuz. Sevdiğiniz bir insana oldu diyerek böyle bir telefon haberi veriyorsunuz. Karşı tarafta çok mutlu. Bir göz aydınlığı oluyor diyor arkadaşlar. Yeni tanışacağınız birisi var. Bazılarınız için diyorum aşk hayatınızda yeni biri olabilir. Yeni tanışacaksınız ama görür görmez çok fazla duygusal hissedebilirsiniz ya da çok beğenebilirsiniz. Çok etkilenebilirsiniz. Çok da etkilersiniz. Ya da yeni tanıştığınız birisi olduysa bilin ki siz ondan nasıl etkilendiyseniz o da aynı şekilde sizden etkilenmiş. Bu ara hayatınızda her şeyi böyle bir toparlamak istiyorsunuz. Ya hiçbir şey içinize sinmiyor bu ara arkadaşlar. Niye böyle? Ya ne yapsanız sanki böyle olmamış gibi hissediyorsunuz ama öyle değil. Bu sadece bir hissiyat, unutmayın. İki kişi var alıp karşınıza konuşmak istediğiniz, konuşacaksınız. Bunu daha fazla ertelemeyin. Gerçekten iyiliklerine konuşacaksınız ama. Bakın burada görünüyor. Onlara anlatacaksınız, konuşacaksınız. Bak böyle bir adım at, böyle davran ya da bunları konuş. İkisine de söyleyeceksiniz. Yön vereceksiniz. Sizi dinlerlerse güzel. Bakın önleri açılıyor. Böyle yolları açılıyor. Gerçekten iyiliklerine konuşacaksınız arkadaşlar. Birilerinin arasını bulacaksınız, barıştıracaksınız. Güzel şeyler var. Bir misafirliğe gidebilirsiniz ya da misafiriniz gelebilir. Ama güzel görünüyor bu konuyla ilgili de. Teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.